Hepinize merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili Fal Aşkım ailesi. Haziran ayı burçlar serisine geçelim. Yani bu 12 burcumuzun da Haziran ayı fallarımıza bakalım. Niye duraksadım? Ayları bir aklımdan geçirdim, doğru mu <laughs> söylüyorum diye. Çünkü o kadar kafamız karıştı ki evde durmaktan aylar, günler birbirine girdi. O yüzden bir duraksadım. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben sadece bu fincanda ne görüyorsam, içinde ne görüyorsam onu söyleyeceğim. Onu söylüyorum ve söyleyeceğim. Ona devam edeceğim. Şimdi eğer Haziran ayında farklı bir şey yaşanır, farklı bir şey olur. Zaten günler içinde, haftalar içinde fallar bakılıyor. Nasip olursa da yine bakacağım. Ama bu böyle bir niyetle bakılmış fal olacak. Şimdi fincanımızın etrafında bir şey yok gördüğünüz gibi. O yüzden niyet ederseniz ben niyetinizi edin. Ben fincanımızı açayım. İnşallah Haziran ayı için yeni planlarınız, yeni hayalleriniz, ümitleriniz, inşallah ne diliyorsanız Rabbim hayırlısına çevirip öylelikle nasip etsin. Hakkınızda hayırlı olsun, hayırlı olanını da kalbinize kabul ettirsin sevgili oğlaklar. Fincan dışı yorumlamaya o kadar alışmışım ki bilmiyorum. Şimdi böyle yapmak istedim. Evet, tabağımızı bir kenara alalım. Fincanın içini bir göstereyim. Evet. Biraz bakmak istiyorum. Olaylar neler, gidişat. Yine şu kulpun oradan başlayınca sanki şu kısımdan daha iyi oluyor. Evet, bir yerlere bakın. Şuradan başlamak istediğim alt kısım neyse tamam. Biri birini çekiyor ama Bir işinizle ilgili, bakın bir işinizle ilgili ya Haziran ayı içinde ya da işte <clears throat> Mayıs ayı içerisinde sizi aşağıya çekmek isteyen, bakın sanki tutmuşlar değil mi? Bu bir iş olabilir. Yani aklıma iş geldi. Hani siz planlarınız, programlarınız iş üzerine ise iştir. Evlilikse hani sadece evlilikle alakalı problemleriniz varsa evliliktir. Arkadaşlık ilişkileriyle daha çok alakalıysanız arkadaşlıktır. Şimdi hayatınızdaki olaylar neyse benim anlatışıma onun üzerine alın, kabul edin. Şimdi birilerinin uğraşması söz konusu bakın. Ben önce şey düşündüm, böyle duraksamamın sebebi şu aşağı çeken kişi acaba hani birini mi tutuyorsunuz, birini mi gitme diyorsunuz bilemiyorum. Öylelikle de olabilir ama birinci yorum şu da olabilir. Bakın sanki yalan söyleyen birisini tutmuş, yakalamış, ispatlamış, gerçekleri ortaya dökmüş olabilirsiniz. İkincisi ise birisinin sizi tutup ilk söylediğim şey, yani başlangıçta söylediğim gibi olabilir. Birisinin sizin işlerinize böyle uzaktan aslında çomak sokuyormuş ama siz bunu sonradan fark ediyor olmuş olabilirsiniz. Sanki bazı gerçeklerle yüzleşme, yani hayata dair böyle Mayıs ayından itibaren Haziran'la birlikte çok daha olaylara, dünyaya çok daha farklı bakmaya başlayacaksınız. Olgunluk süreciniz çok hızlı ilerleyecek ve ben zannedersem bayağı güçleneceksiniz. Yani bir kısmınız büyük ihtimalle çok güçlenir. Her burcun iyisi kötüsü vardır. Biliyorsunuz eleğin üzerinde kalanlar olur, alta dökülenler olur. Kişi kendi olayları algılayış ve karşılayış biçimiyle üstte ya da altta kalır. Hiç burca, fala, ona buna bakmaz. Tamamen algılayışla alakalı. Siz yaşadıklarınızı, yaşadığınız olayları ne kadar duygusal olarak, mantıksal olarak hangisini süzgecinden geçirirseniz geçirin, o kalacaktır elinizde. Duygularıma yenik düşerim diyorsanız biraz daha zor geçirirsiniz. Mantıkla birleştirir, harmanlarsanız çok daha az hasarla çıkarsınız işin içinden. Şimdi ne demek istiyorum bakalım. Evet.
Biraz bir süre sonra içim sıkıldı. Biliyorsunuz kötü ya da iyi duygularımı söylüyorum ve söylemeye de devam edeceğim. Üzersem, kırarsam da kusura bakmayın. Çünkü ben hani kötü bir şey görürsem ya da hissedersem ya da içim sıkıldı diyeceğime, aa çok mutlu oldum, çok sevindim diyemem. Sizi de kendimi de kandırmış olurum. İşime de saygısızlık olur. Şimdi biraz ilerleyince içim sıkıldı. Böyle bakın size dikleniliyor sanki şu kısımda, bakın şurayla şu kısmı. Siz biraz daha aşağıda kalıyorsunuz. Biraz daha böyle altta kalan taraf oluyorsunuz. Yani ezilen, hor görülen taraf olabiliyorsunuz olaylarda. Kendinizi açıklama durumunda kalıyorsunuz. Her olayın ardından böyle sanki kendinizi açıklama durumunuz. Dikkat ettiyseniz ben sürekli tıkanıyorum. Yani geç geç konuşuyorum. Ne kadar aslında birçok videoda çok seri konuşurum. Hatta geçen yorumlardan birinde şey yazmışlar. Nereden okuyorsunuz? Ben de şey yazdım. Başından beri <laughs> takip etseydiniz bir yerden okumadığımı anlardınız. Hani normalde çok seri konuşurum. Birçok videoda. Çok tıkandığımda, eğer fincanın bir enerjisi geçmemişse seri konuşurum. Şimdi burada bir duraksıyorum. Ara ara duracaksınız demektir bu. Ben hislerimle konuşacağım. Ara ara duracaksınız. Belki de bu zorunlu tatil öncesi size hiç kıymetli gelmeyen birçok şey kıymetli gelecek. Para, eşya, işte kişiye göre para, eşya, arkadaşlar. Şimdi bana göre diyelim ki para çok değersiz bir şey. Ben parayı değerli görmeye başlarım. Sana göre de para çok değerlidir. Zaten değerli olduğu yerde kalır. Sen öbürlerine geçeceksin. O kısımda bir anlaşalım. Her söylediğim de sende tutacak anlamında değil. Şimdi her şey çok başka olacak. Dünyaya bakış açınız. Mayıs'ta yaşadığınız böyle bunalımlar, ondan öncekinde dönemde yaşadığınız bunalımlar artık sizde farklı bir bakış açısıyla bakmaya neden olacak. Dediğim gibi Bir kısmınız ya çok büyük radikal karar vermiş, gitmek istediği yerde bulunuyor olacak. Tamamen gemileri yakanlar, tamamen artık hani bitirenler, asla ve asla bu evlilikten hayır gelmeyecek, ne bu kadın ne de bu adam düzelmez, benim de huyum değişmez, karşılıklı asla ve asla huylarımız birbirine uymuyor, kültürlerimiz uymuyor, arada çocuk da olsa olmasa da ne olursa olsun ben bu kişiyle yürütemeyeceğim diyenleriniz olabilir. Net kararlar verilebilir bu konuda. Çünkü insanın ömrünün çok kısa olduğunun bilincinde aslında bu konuda çok değer verirsiniz herkese ama çok da bilincinde değilsiniz. Yani böyle koşturmaktan, fedakarlıktan çok da böyle ciddiye alıp bir şeyle dan diye böyle karşılaşmanız için çok acı bir olay mı yaşamanız gerekiyor siz oğlakların? Yani bir kısmınız belki yükselen ya da burçtan dolayı etkilenip çok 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 üst düzeyde güzel kararlar verirken bir kısmınız muhtemelen duygularına yenik düşmüş olabiliyor. O yüzden ben bazen çok iyi noktada olanlarınızla çok duygusal sorunlar yaşayanlarınızı ayırt ediyorum. Hep derler oğlakların 30 yaş öncesi ve 30 yaş sonrası vardır diye. Aslında bu kadınlar için de söylenir. Birçok yani ben genelde oğlaklar için duyduğum için oğlakları söylüyorum. Çünkü 30 yaş öncesi birçok şeyin aslında olgun oğlaklar çocukluklarından beri olgundurlar. Olgun olarak büyürler. Birçok sorumluluk omuzlarına yüklenmiş gibi hissederler. Hayatı çok ciddiye alırlar. Ama bu 30 yaşa kadar da böyle çok akıllanmazlar. 30 yaş sonrası yavaş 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 böyle sanki kafaya bir şeyle vurulur gibi tek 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 o beyin kıvrımları açılır. Arasındaki bütün pislikler süpürülür. Tertemiz bir beyinle, evet hasar almış bir hayat olabilir, bir geçmiş olabilir ama bir şekilde hayatınıza çok farklı devam edersiniz. Şimdi araya da böyle bilgiler sıkıştırarak devam edeyim. Oo. <laughs> Yani bu tepkime gülüyorum sadece. Bakın.
Kalem de yok ki göstereyim. Şurada bir kırık bir kalem buldum. Heh. Ders çalışa çalışa da kalemleri kırmışlar. Gören de öyle zanneder bizimkileri. Şimdi bakın şurada, şurada, şu hale bakın. Vallahi canını okuyacaksınız el alemin. Hadi iyisiniz. Şimdi şu boynuzlar karşılıklı. Bakın bu sadece aldatma değil. Boynuz. Ben şu burada aldatma olarak görmedim ve hissetmedim. Resmen hayat arkadaşınızla böyle boynuzlarınızı tokuştura tokuştura, nedir? Oğlakların simgesi değil mi? Oğlak, keçi, inatçı demek. Yani boynuzlarınızı tokuştururken derken şunu kastediyorum. Aldatılmışlıklarınızı birbirinize vurarak demiyorum. Diyorum ki inatlaşmalarınızı diyorum. Çok inatçı bir şekilde yani aslında iki tarafta birbirinin kendi gururundan ödün vermiyor. Hani yıllar geçmişse evliliklerinizin, ilişkilerinizin üzerinden biraz daha, yani bekar da olabilirsiniz, bekar oğlak da olsanız dahi bir şekilde inatlaşmanız, bir şekilde hayatla inatlaşacaksınız demek oluyor bunlar. Acayip derecede bakın o göz, o böyle hakkınızı alırcasına bakışınız, incinmişsiniz ama. Yani incinmenizle birlikte biraz böyle dikkat ettiyseniz bir yıla yakın oldu bu kanal açılalı. Ben her ay, her hafta hep farklı ruh hallerinizi söylüyorum değil mi? Yani gezegenlermiş, işte şunun enerjisiymiş, yok dolunaymış, oymuş, buymuş, hepsi bir tarafa. Ben buradaki şekilleri gördüğüm şekilleriyle, halleriyle söylüyorum. Ve gerçekten her hafta sanki bambaşka insan oluyoruz, bambaşka farklı ruh hallerine bürünüyoruz. Demek ki Haziran ayı niyetiyle baktığımız bu falda da bakın. Hayattan tuttuğunuzu koparma ama bilincinde olma durumunuz söz konusu. Sanki uzaktan bir yerden bir söz gelmiş, önünüzde durmuş. Bakın şurada. Siz böyle oturuyorsunuz. Bir söz gelmiş, önünüzde durmuş. Siz böyle şaşırmış bir şekilde bakıyorsunuz o söze.
Böyle kendi aileniz olabilir, çevreniz olabilir, hiç beklemediğiniz bir aileden olabilir. Bir söz önünüze gelip duracak. Yani nedir bu sözün önünüze gelip durması? Bakın önünüzde işinizle meşgulsünüz. Siz işinizle meşgulken bir söz geliyor ve bakın siz de bunu yorumlayabilirsiniz. İşinizle meşgulsünüz, bir şeyle uğraşıyorsunuz. Bir sözün gelip önünüzde durması sizi şaşırtarak ona böyle dikilip bakmanıza sebep olabilir. Sonrasında biraz böyle içinize, kabuğunuza çekilip bakın burada sanki yaslanmış sırt üstü, hani şezlongda oturur gibi, uzanır gibi görüyor musunuz? Üzerine böyle gözyaşları. Yani ayrılanların, bakın bu ayrılanların ya da ayrılacak olanların, Allah korusun inşallah kimse ayrılmasın. Kimse ayrılmasın inşallah. Ama sevinç gözyaşları olsun diye yorumlayalım. Ama rahatlık, tatil şezlongunun görüntüsü diye yorumlayalım. Öyle olsun inşallah. Ama ayrılacak olanlar için de şunu söyleyeyim. Artılarını eksilerini bir kefeye koyduğunuz zaman bir teraziye bir bakıyorsunuz ki düşünüyorsunuz. Kendinizi hiç suçlamamaya başlıyorsunuz. Artık ilk defa kendinizi suçlamayacaksınız. Hani hayatta her konuda, her noktada kendinizi suçlayan oğlaklar artık suçlamamaya başlayacaklar. Ve terazideki kefe eksiler ağır basacak. Yani karşıdaki kişinin eksileri daha ağır olacak. Diyeceksiniz ki ya bu kişilerin, kişi ya da kişilerin ne kadar çok eksileri var. Yani ben ömrüm boyunca görmemiş miyim bu eksileri? Nasıl katlanmışım? Neymiş benim gözlerimi kapatan? Bir düşünsenize mesela bir tencerenin ya da şu tabağı yıkadığımızı düşünün, tertemiz olur değil mi? Arınır. İşte zihniniz de böyle yıkanacak gibi olacak. Yıkanacak, arınacak. Bazı sıkıntılar şifadır. Bu sözümü unutmayın. Bazı sıkıntılar şifa olur insan hayatına. Yaşayacağınız ya da yaşadığınız sıkıntıyı siz de böyle kabul ederseniz alacağınız olan şifa enerjisi çok daha hızlı olur.
Örnek verelim. Ben video çekiyorum, değil mi? Çektiğim videolar birilerine söylediğim şeyler, mesela kaç yüz tane videom var. Herhangi birisinde söylediğim bir söz başka birisine böyle farklı algılanabilir, değil mi? Bana kötü sözler, mesela birçok kötü yorum geliyor. Birçok tanıdık tanımadık kişiden mesela %95 güzel yorumken %5 kötü yorumlar da gelebiliyor tanıdığım tanımadığım insanlardan. Şimdi bu olayları, kötü olayları şifa enerjisiyle kabul etmeyi size anlatacağım. Eğer bana gelen kötü yorumları ben takıp kafaya, işte şu tanıdığım bunu dedi, şu akrabam bunu dedi, sen işte fal kanalı çekiyorsun, fal yapıyorsun bilmem ne, İşte sen şu videoda bunu mu demek istedin, bunu mu demek istedin deyip böyle bütün gün benim kafamı şişiren insanlar var diyelim, tamam mı? Bunu böyle söyleyeyim. Ardından ben bu olayları düşünsenize ciddiye alıp üzülüyormuşum, kahroluyormuşum, ağlıyormuşum, zırlıyormuşum. Bir tane Esma bunu yapıyor, tamam mı? Öbürü de şunu yapıyor. Ya ne kadar beni ciddiye alıyormuş bu insanlar. Ben bu insanların hayatında ne kadar büyük bir etki ve tehdit oluşturmuşum ki beni bu kadar ciddiye alıp videolarımın altına yorum yazmışlar. Ne kadar beğenilmişim, ne kadar güzel dinlenilmişim ki sonuna kadar. Ben çok başarılıyım. Sen çok başarılısın. Sen mükemmel bir konuşmacısın. Sen harikulade yaratılmış bir mahluksun diye kendimi sürekli güzel sözcüklerle algılayıp hayatıma giren olayları kötü algılayacağım ama bu şekilde algılarsam ben bu inanılmaz iğrenç olaylardan şifa enerjisiyle yıkanmış çıkmış olurum. Sizleri de çok sevdiğimi biliyorsunuz, ne kadar sık video attığımı, herkesi, her burcu çok seviyorum. O yüzden bu yöntemi size bu şekilde öğretmek istedim. Olaylardan, çünkü oğlakların özgüveni çok düşüktür. Birçok oğlan. Bir kısmını tenzih ediyorum. Bir kısmı biraz daha yetiştirme tarzına, anne baba özgüvenli yetiştirirse, biraz daha böyle farklı bir ailede büyürse evet özgüvenleri tam olabilir. Ama çocukken çok böyle sevgiye muhtaçtır oğlak. Çok daha ilgiye, çok daha tek ilgilenebilmesi gereken bir evlattır. Yani bir ailede 3-4 çocuksa o oğlak o aileden çok da böyle şey çıkmıyor yani. Mükemmel çıkamaz. Eğer tek başına bir ebeveyn bir oğlakla ilgilenirse ve gerçekten sevgi ve güzel bir destekle büyütürse çok güzel yerlere, çok güzel mevkilere gelir. Bu yorumumu da onaylayacağınıza eminim.
Şimdi buradan bu şifa enerjisini de umarım anlamışsınızdır. Bunu mutlaka hayatınızda uygulayın. Ben uyguluyorum ve çok güzel neticelerini alıyorum. Her olayla alakalı. Ben fal videosu çektiğim için örnek verdim. Evet, gördüğünüz gibi bu uzun, bakın şu uzun, şuradan itibaren devam ediyor değil mi? Sanki gözlerinizde yıldızlar var. Bakın yıldızınız parlayacak gibi. Böyle hayatınıza girecek olan insanlar, böyle diyelim ki tanımadığınız bir yere taşınıyorsunuz. Yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Bu insanlara olan tavrınızı artık değiştiriyorsunuz, değiştireceksiniz. Artık çok daha farklı bir insan olarak, yani hayır diyebilecek, zaman zaman, zaman zaman diyemeyecek bir noktada olabilirsiniz. Ama bakın sanki böyle çalışıyorsunuz, çalışma, çapalama, bir iş güç uğraşı var. Yani iki şekilde çıkacaksınız Mayıs ayında yaşayacağınız olaylardan, işte bir şekilde maddi krizlerden ve manevi krizlerden iki şekilde çıkacaksınız. Bir, ya çok böyle göğsünüz, göğüsleriniz, göğüs kafesiniz, içiniz dolu bir şekilde acıyarak, o duyguyu bastırarak çıkacaksınız. Ya da ikinci şekliyle hani ya, yani çok böyle bastırıp da güçlü olup dört elle sarılıp işte ben bu acılarımı bir kenara içime saklıyorum sonra halledeceğim deyip işinize dört elle sarılacaksınız. İkincisi de çok daha yenik, hiç o işin içinden çıkmayarak tek, yani böyle yine eski olum, yani eski hayatınıza devam etmek olabilir. Yani iki seçenek var önünüzde. Orta kısımda bakın, görebiliyor musunuz? Orta kısımda. Evet, ortada biraz yine göğsünüze, kalbinize almış olduğunuz böyle bir ağırlık, sıkıntı olacaktır. Elbette ki hayatta her günümüz mükemmel geçecek diye bir şey yok. Ama ben fincanın başından beri duraksadığımı hissettim. Yani ne diyorum size? Böyle durmak, dinlenmek, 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 uzak olmak, uzak olmak. Öyle bir his geçti içimden. Böyle uzaklaşayım, Kafamı dinleyeyim, gözlerimi kapatayım. Yani sizin öyle bir isteğiniz, hissiniz olabilir. Dediğim gibi bazılarınız gidebilirsiniz. Böyle hani yalnız başınıza olabileceğiniz ya da işte çok az bir kişiyle beraber olabileceğiniz bir yere gidebilirsiniz. Yine de mecburen. Bakın karşı tarafın siz geçmişe dönüyorsunuz. Bakın geçmişe doğru dönüp bakma var. Gidip gitmek isteyeceksiniz ama hayatınızdaki kişi bir şekilde aşkı mı depreşecek, sevgisi mi, neyse kıymetinizi mi anlayacak. Gitmek isteyenler için onu söyleyeyim. Arada video yorumlarının altında görüyorum. İşte bayağı üzüntüsü olan, sıkıntısı olan oğlaklar var. İşte hayat arkadaşlarıyla alakalı bir şekilde üzülen, ayrılan, sıkıntısı olan, karakol vesaire bir sürü, bir sürü, bir sürü şeyler. İşte o tür sıkıntılar yaşayan kişiler biraz daha böyle çabuk yenik düşüyorsunuz olaylara. Böyle bir adım gelince size karşıdaki kişi 10 adım gidiyorsunuz. Bununla alakalı. Burada da onu biraz şöyle görüyorum. Yani sanki kapatmışsınız. Bakın böyle dışarıdasınız. Dışarıdasınız. Duygularınızı, aşkınızı böyle diyorsunuz ki karşıdaki kişiye ben içime gömdüm. Ben kalbime gömdüm. Yine Haziran ayı içinde ben bu duygulara, affedilip affedilmediğine, işte durumlar nedir, maddi manevi durumlar zaten her fincandaki şekillerden yorumlayacağız. Genelde sanki herkesi dışarıda bırakacaksınız. Yani insanları kendiniz de ilişkinize dışarıdan bakıyorsunuz, kilitliyorsunuz. İnsanları da dışarıda bırakıyorsunuz. Diyorsunuz ki çevremde benim yakınım ya da uzağım kim varsa benim ailemden de benden de uzak olsun. Ben biraz uzun bir süre kafa dinleyeceğim. Herkesi uzaklaştıracaksınız. Belki yabancılarla oturup kalkacaksınız, ahbaplık edeceksiniz ama tanıdığınız kişilerden sanki biraz böyle uzaklaşma isteği, biraz böyle huyunuz artık şöyle davranışlarınız, yani hayatınızda birçok birçok insanı belki telefon rehberinizden engellemiş, çıkarmış olabilirsiniz. Bir kısmını tekrar temizlemiş, geri almış. Sonra engellemiş olduklarınıza başka yenilerini engelleyerek ekleyeceksiniz.
Ama insanlara da artık şöyle tepki veriyorsunuz. Yani aynen benim az önce yaptığım tepki gibi. Siz de öyle tepki vermeye başlayacaksınız Haziran'da ve belki de Mayıs'ın sonundan itibaren başlayabilirsiniz. Zaten bu videoyu ben Mayıs sonu atmış olacağım inşallah. Şimdi nasıl tepki vereceksiniz? Önceden belki de sinir krizi geçiren oğlaklardansanız, böyle çok büyük tepki veren, cinnet geçiren falan, böyle olaylar karşısında tepkisini asla tutamayan bir oğlak burcuysanız, onlar dahi, bakın onlar dahi olaylara şöyle tepkiler verecekler. Yani evet olabilir, sen kötü bir insansın, sen iyisin, sen kalleşsin, sen şöylesin. Hani kategorileştireceksiniz. En kötüsünü de kabul edeceksiniz, en iyisini de kabul edeceksiniz. Bu ne demektir? Bu aslında oldum demektir. Yani olacaksınız. <laughs> Artık pişeceksiniz bu hayatta. Olmak, bir meyvenin ham şekli vardır, bir de olgunlaşmışı. İşte olacaksınız. Tam anlamıyla gerçekten neredeyse böyle hani çok 70-80 yaşındaki insanların olgunluğuna erişeceksiniz ve kötüyü de kabul edip tepkisiz kalabilirsiniz. Evet, sen arkadaşım, ben seni bu karakterinle kabul ediyorum. Ve insanlara da artık böyle kaçmak yerine, hani böyle kötü, bakın üzerinize üzerinize gelen diyelim ki insanlardan kaçmak yerine evet buyurun, bir şey mi olmuştu? Ha evet, görüşmek istemiyorum ya da görüşmek istemiyorum yerine başka türlü tepkiler vererek kendinizi ifade edebileceksiniz. Korkmadan, çekinmeden, kendinize güvenerek ve daima dimdik. Sanki şuraya bir gözüm takıldı. Böyle evini sırtına alır, sırt çantası. Sanki sırt çantanız eviniz olacak ve siz böyle sanki dünyayı gezmek istiyorsunuz, seyahat etmek istiyorsunuz. Kim bilir, belki de hayalleriniz gerçekleşir ve siz bir parça cesaret ederek bunlara birer adım atmış olabilirsiniz ya da atacak olabilirsiniz. Haziran ayı güzellikler getirsin, hayır getirsin, bolluk, bereket getirsin inşallah. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.